Zoom'la ilgili en fazla öğrenilmek istenen şeylerden bir tanesi de Zoom'un Outlook entegrasyonu. Zoom'un Outlook entegrasyonunu niçin kullanıyoruz? Tek bir merkezden bütün meetinglerimizi yapmak istiyoruz. Günümüzde insanların birçoğu zaten tüm toplantılarını Outlook üzerinden ayarlıyor. Bu örneğimizde Microsoft üç yüz altmış beş eski adıyla Office üç yüz altmış beş üzerindeki Outlook'ta nasıl Zoom entegrasyonu yapabileceğimizi göreceğiz. Entegrasyon için Outlook'umu açıyorum ve Outlook üzerindeki takvimime geldiğimde ve yeni bir takvim set ettiğimde gördüğünüz gibi Zoom'la ilgili herhangi bir şey görmüyorum. Microsoft üç yüz altmış beşin içerisinde Teams olduğundan Teams entegrasyonu kendi Outlook içerisinde zaten var. Aynı zamanda Skype Meeting'de yer alıyor. Şimdi biz entegrasyonumuzu yaptıktan sonra artık Outlook üzerinde Zoom toplantıları da yapabileceğiz. Bunun için yapmam gereken şey browser'ımı açmak ve w w w nokta zoom nokta us slash download sayfasına gitmek. Zoom us slash download sayfasına geldiğimde hemen Zoom Clients for Meeting'in altında Zoom Plugin for Microsoft Outlook yazıyor. Benim aradığım şey tam olarak bu. Download butonuna basıyorum ve indirilmesini bekliyorum. Bu bir plugin olduğu için çok kısa bir süre içerisinde indi ve plugin'in üzerine tıklayarak kurulmasını sağlıyorum. Açılan sayfada Next diyorum. Zoom plugin'ini buradaki folder altında kuracakmış. Okey, benim için bir problem yok. Next diyorum. Next diyorum ve kurulmasını sağlıyorum. Close diyorum artık plugin'ime ve Outlook içerisine geldiğimde Zoom Meeting'i burada göremiyorum. Çünkü Outlook'umu kapatıp tekrar açmam gerekiyor. Outlook'umu kapatıyorum ve tekrar açıyorum. Outlook'um açıldığında Calendar sekmesine geldiğimde artık gördüğünüz gibi Schedule a Meeting tabını görebiliyorum. Zoom üzerinden yeni bir meeting schedule etmek istediğimde bana bir uyarı verecek. Bunun nedeni Zoom Meeting yapabilmek için Zoom Client'ın bilgisayarınızda yüklü olması. Harika. Zoom Client'ı da bilgisayarıma yükleyeyim ki birçoğunuz da zaten Zoom kullandığınıza göre Zoom Client bilgisayarınızda yüklüdür. Zoom Client'ı bilgisayarıma yüklüyorum.
Harika. Zoom'un bilgisayarıma kuruldu. Sign in diyorum. Sign in with Google diyorum. Zoom üzerinde artık profilimle oturumumu açtım ve sign in durumdayım. Artık Outlook'uma dönebilirim. Outlook'ta Zoom entegrasyonunu sağlamış oldum. İstersem Calendar sekmesine gelirim. Ya da gördüğünüz gibi direkt posta sekmesinde Zoom'un Schedule Meeting ve Instant, yani anlık olarak meeting create etme butonlarını görüyorum. Start Instant Meeting dediğimde anlık olarak hemen yeni bir toplantı set edebilirim Zoom üzerinden. Veya Schedule Meeting dediğimde artık Outlook üzerinden herhangi bir Zoom meeting'i istediğim ayarlarla yaratabilir ve karşı tarafa gönderebilirim. Outlook üzerinde Zoom entegrasyonu nasıl yapabileceğimizi izlemiş olduk.